Evet dostlar. Şimdi hazırlığımızı yaptık, son hazırlıklarımızı. Aşağıya tekrar indik. Neredeyiz? Çukuralan Mahallesi köyü kelimesini tercih ederdim şahsen. Olsun, sağlık olsun. Geldik. Neredeyiz? Ee, tam baraj şuranın arkası. Hemen baraja gidiyoruz. Şöyle kovamıza ben malzemeyi koydum. Bir şeyler aldım. Işığımız, mışığımız, oltamız falan hepsi burada. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi herhangi bir mihmandarımız da yok. Akdeniz, Karadeniz yolu. Böyle boş yolu izlemek de bir değişik. Koca asfalt. Karşıdan arabalar geliyor. Oradan da araba geliyor. Hemen geçelim. Nereden ne denir? Neresi uygundur? Hiçbir fikrimiz yok. Şu an doğaçlama ineceğiz. Şurası iyi gibi görünüyor. Bakalım. İndikçe göstereceğim. Devam. Ke. Evet. Orayı indik. Şöyle devam ediyoruz. Dediğim gibi yani balık tutarız tutmayız önemli değil. Önemli olan zevk almak, eğlenmek. Burada bir hatıra biriktirmiş olmak. Başka bir şey değil. Şimdi bakalım buradan bir iniş noktası seçelim. Evet. Şurası dik. Burası dik. Şurada kayalar var. Belki şu kayalardan şöyle. Evet. Şuraya gidersek şuradan çok kayaları oynatmadan orası daha basılabilir bir yer. Çünkü şuradan topraktan inersek kayarız. Otluktan kayarız. Şurada daha yumuşak bir zemin, toprak. Orada zor. Ve şuradan olta atmaya müsait görünüyor. Evet, gidelim bakalım. Evet, bu gibi yerlerden inerken kayanın çok sabit olduğuna güvenmeyin. Oynayabilir. Yuvarlanabiliriz. Evet. Şöyle. Ne devam ediyoruz. Selahattin abim iyi ki gelmemiş diyebilirim şu an. Dizleri de ağır var onun da benim gibi. Evet. Buradaki taşlar küçük hareket ediyor. Bastığımız yere dikkat edeceğiz. Hadi bakalım. Biraz daha inelim, devam edelim. Hem telefon hem bu zor. Evet, aşağıda birileri var. Ateşi görüyor musunuz ağaçların arkasında? Selam verdik. Müsait mi dedik. Buyur ettiler. İniyoruz. Devam.